Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Urfa ilimizden sizlere sesleniyoruz ve otobakımla ilgili, oto ekspertizle ilgili bütün merak ettiklerimizi Ferhat Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz şehrimize. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Misafirperverliğinizde çok daha iyi olduk. Ferhat Bey kimdir? Ne zamandan beri bu sektöre hizmet veriyor? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Yıllarca biz e, otomotiv sektöründe hizmet e, veren bir firmayız zaten.
Ekran başındaki izleyicilerimiz için burada verilen hizmetler nelerdir efendim? Neler yapabiliyoruz burada?
Burada verdiğimiz hizmetler, siz bir araç almadan önce ikinci el araç aldığınız zaman bize danışıyorsunuz. Yani bir aracın kaporta bilgisi ya da motor aksamı ya da e, şu şekilde raporlama, hasar kaydı, kilometre bilgisi. Ya bir araca dair ne varsa biz burada tüm testten geçirip size bilgisini sunuyoruz yani.
Peki ekran başındaki izleyicilerimiz eksper aradıklarında efendim en çok neye dikkat etmeliler?
Ya ilk önce kurumsal olup olmadığına bakmanız gerekmektedir. Yani kurumsal bir firma her zaman güvenebilirsiniz. Yasal olarak da yani hakkınızı savunacağınız yerler olmalıdır. Şahıs firmaları biraz daha problemli. Ya ustaların deneyimleri önemli. Ustaların ne kadar bu işe hitap et, e, hitap etmeleri önemli. Ya biz kendimize güveniyoruz. Yıllarca bu işin içindeyiz. Artık kurumsal bir firmayız.
Peki burada kaliteli hizmetin senelerdir sürdürüyorsunuz efendim. Müşterilerin sizden aldığı hizmete geri dönüşleri nasıl oluyor?
Ya birincisi senelerce biz bu sektörün içerisindeyiz. Yani bir araçta neyin ne olduğunu gayet iyi bilecek güçteyiz. Yani o taraftan bir sıkıntı yok bizden taraf. İkincisi biz kurumsal bir firmayız. Yani kurumsallığın bize verdiği ikinci bir güç var. Ya üçüncüsü ustalarımız e, tüm bilgilere sahip. Yani kaporta boya ustasından itibaren gerekli e, eğitimleri almış bu ustalarımız. Yıllarca bu sektörde kendileri yani. Hepsi deneyimli ustalar.
Peki ekran başındaki izleyicilerimiz Urfa bölgesindesiniz ama size ulaşmak isteseler hangi internet sitelerinden ulaşabilirler?
Ya bizim zaten internet sitemiz var, e, dynomark nokta com nokta tr diye. Instagram sayfalarımız var, Facebook sayfamız var. Yani tüm sosyal ağlarda iletişim araçlarımız var. Gayet rahat bir şekilde bize ulaşabilirler.
Peki siz hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz efendim?
Ya biz e, konum olarak Şanlıurfa Siverek'teyiz. Yani Siverek'in içerisindeyiz.
E, zaten dışarıdan, çoğunluğun dışarıdan gelen araçlar yani müşterilerimize gayet her türlü e, memnuniyet ve hizmeti sağlıyoruz.
Yani biz de buradan diyoruz ki ekran başındaki izleyicilerimiz Türkiye'nin dört bir yanından mutlaka sizden hizmet almalarını öneriyoruz, tavsiye ediyoruz. Çünkü siz sadece Urfa bölgesine bakmıyorsunuz, Türkiye'nin dört bir yanından da araçları kabul ediyorsunuz.
Tabii ki de yani gayet e, gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Usta ekiplerimizden söz etmişken efendim, burada çalışan ekip olarak kaç kişi var?
Yani burada toplam beş kişi var şu anlık, yani piyasanın durumu açıkçası ortada. E, gün olduğu zaman yani yedi on arası değişiyor. Bir tane, bir tane bayan arkadaşımız var.
Dünyayı etkisi altına alan pandemi sizi bu sektörde nasıl etkiledi efendim?
Ya sektör genel olarak bir daralma oldu. Yani yeni yılda biraz daha sıkıntılarını yaşamaya başladık. Yani biz Şubat'tan sonra e, sektörde biraz daha düzelmelerin olacağını umuyoruz yani açıkçası öyle öngörüyoruz.
Peki bu sektörde merdiven altı bu işi yapan çok fazla var. Ekran başındaki izleyicilerimiz size nasıl güvenmeli? Siz müşteriyi sizi seçmesi için neler yapıyorsunuz efendim?
Ya baştan dediğim gibi en başta biz bir kurumsal firmayız. Yani bundan e, gönül rahatlığıyla gelebilirler. İkincisi bizim profesyonel ekibimiz var.
Peki efendim, son dönemlerde de bu sorun çok fazla karşılaşılıyor. Araçların e, ön kasa olarak farklı yıl, arka kasa olarak farklı yıla ait bir birleşim yapıyorlar. Bunları siz eksper olarak anlayabiliyor musunuz?
Ya zaten bunu kurumsal bir eksperin, yani genel eksperin çıkarması normal, gayet normal. Bazı firmalar işin şovuna kaçıyor. Yani normal bir eksperin bu tür araçların ortaya çıkarması gayet normal yani. Ekleme araçlar, kilometrelerde oynama. Yani bunların yani normal bir eksperin bunların tümünü çıkarması yani gerçekten profesyonel ve kurumsal bir firmaysa çıkartması kadar doğal bir şey yok.
Yani aslında burada da müşteri tamamen güvenmeli diyoruz biz de. Yani ekran başındaki izleyicilerimiz araç alırken özellikle kafasında soru işareti bile varsa mutlaka doğru bir ekspertize, kurumsal, kamusal bir ekspertize gidip burada her şeyiyle bilgi edinebilirler.
Tabii ki de yani gönül rahatlığıyla bize de ulaşabilirler. Yani araçlarını buraya getirmeleri e, değil yani arayıp da sorabilirler. Her türlü biz yardımcı oluruz yani. Bizden yani herhangi bir problem, sıkıntı yok yani. Yani araçtan öte gelip burada çayımızı kahvemizi de içebilirler. Bizi tanıyabilirler, firmamızı tanıyabilirler.
Röportaj için çok teşekkür ediyorum efendim. Biz de buradan ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki mutlaka Urfa'da burası var ve burayı tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Ya biz de Siverek'te e, ekspertiz işini yapan yıllarca e, otomotiv sektöründe olup iki aydır kurumsal bir firma olarak bu sektörde yerimizi aldık. Gayet bize e, güvenip bağımsız e, tarafımızca yapılan raporlara güvenebilirler. Rahatlıkla gelebilirler yani.
Değerli izleyicilerimiz, bölgeye kattığı kaliteli çalışmalarıyla ünlü bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşçakalın.